Ne oluyor ya? Niye gülüyorsun?
Twitter'a bakıyorum aşkım ya.
Ne var bu kadar komik olan Twitter'da?
Senin yazdıklarını okuyorum vallahi Zeyno ya.
Benim yazdıklarıma mı? Benim yazdıklarıma mı gülüyorsun?
Kızım o kadar komik ki yıkıp geçmişsin ortalığı ya. <laughs> Vallahi billahi.
Hadi be. Ne? Ben mi yazmışım? O kadar komik mi yazmışım?
Ya ulan sabahtan beri en az 10 tanesini retweet yaptım ha. <laughs> Vallahi.
Saçmalama. Ne yazmışım? Oku birini.
Ulan çok komik. Resmen şov yapmışsın ya bak. Şimdi <laughs> çok komik.
Şov mu yapmışım? Ne yapmışım?
En yakın arkadaşım Eda o kadar koca göttü ki 80 inç televizyon önünden geçtiği zaman izlediği bir dizinin 2 sezonu bitti. <laughs>
Ay kim yazdıysa Eda'yı tanıyan biri yazmış ama vallahi ellerine sağlık. <laughs>
Sen yazmışsın kızım bunu.
Ne?
Ne? Sen yazmışsın tabii, baksana işte.
Ben mi? Ben yazmadım bunu.
Kızım bak işte. Bak.
Ben mi yazmışım?
Ha.
Ana. Ben yazmadım. Bir yanlışlık var.
Saçmalama kızım işte senin hesabın bu 300'de beğeni almış.
Vallahi uyur yazar değilsen bunu ben yazmadım Ozan.
Ne diyorsun Zeynep? Sen yazmadıysan kim yazdı ya?
Sen yazdıysan söyle, kızmayacağım.
Saçmalama ben nasıl yazayım? Ben senin şifreni bile bilmiyorum.
Bir dakika ya. Bir dakika ben girip bir bakayım. Allah Allah. Ozan.
Hı.
Şifremi kabul etmiyor bu.
Şimdi yanlış yazdım belki. Panik yapmadan bir daha dene bakayım.
Vallahi olmuyor Ozan. Ozan olmuyor.
Uf, sana kötü bir haberim var sevgilim.
Ne? Ne olur tahmin ettiğim şey olmasın lütfen.
Vallahi biri senin Twitter hesabını eline geçirmiş.
Nereden anladın?
E kızım işte görmüyor musun? Şey dedin ya sen az önce bir tweet attım dedin. Tweet atmışsın işte demin. Ben yazmadım diyorsun o tweet'i.
Yazmış da olabilirim ya. Yazdım mı?
Kızım bir tweet daha attı şimdi baksana.
Emin değilim ya. Poposundan bahsetmem yani. Yazmışsam elime sağ. Ne?
Bir tweet daha geldi.
Ozan ne geldi? Ne demişim?
Eğer sarışın kadınlar akıllarına gelen her değerli fikri dile getirebilselerdi dünya sessiz bir yer olurdu. Oo. <laughs>
Amanın! Polisi ara, bir şey yap!
Polise çözülmez bu iş kızım. Hacker bunlar. Bunları polis yetişemez.
Amanın!
Nasıl giriyorlar acaba? Nasıl buluyorlar?
Hacktirsinler gitsinler. Saçmalamasınlar. Saçmalamasınlar. Ben o kadar insanı toplayacağım diye canım çıktı. Saçmalamasınlar.
Bir çözüm bulacağız bakalım.